Günlük hayatımızda kullandığımız pek çok ürünün içinde gizlenen zehirli maddeler hakkında ne kadar bilgi sahibisiniz? Günlük yaşamımızın önemli bir parçası olan evlerimizde farkında olmadan maruz kaldığımız birçok potansiyel zehirli madde bulunuyor. Ancak endişelenmeyin, çözüm de bizimle birlikte. Sağlıklı ve sürdürülebilir bir yaşam tarzı benimsemek adına bu maddeleri kolaylıkla daha güvenli alternatiflerle değiştirebiliriz. Evinizdeki zehirli maddelerin ilki antibakteriyel sabunlar. Bu sabunlar yaygın olarak kullanılıyor olsa da içerdikleri triklosan maddesi nedeniyle sağlığınıza zarar verebilir. İşte antibakteriyel sabunlardan neden kaçınmanız gereken bir liste oluşturduğunu gösteren bazı önemli noktalar. Meme kanseri gelişimini tetikleyebilir. Vücutta birçok hormon dengesini bozar, özellikle tiroid hormonları metabolizması üzerinde olumsuz etkiler gösterebilir. Antibiyotiklere direnç gelişimine neden olabilir. Bu da enfeksiyon durumlarında etkisiz antibiyotiklerle karşılaşmanıza yol açabilir ve iyileşme sürecini uzatabilir. Sperm miktarını azaltabilir ve kadınlarda endometriozis gibi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bağışıklık sistemi üzerinde zararlı etkileri bulunur. Özellikle çocuklarda triklosan temasına maruz kalmanın alerjik hastalıkların artışına neden olabileceğini gösteren çalışmalar bulunmaktadır. Ayrıca gıda alerjisi riskiyle ilişkilendirilebilir. Antibakteriyel sabunlarda bulunan kimyasallar atık su arıtma tesisleri aracılığıyla doğaya ulaşarak su canlılarını olumsuz etkileyebilir. Sağlığınızı ve çevrenizi korumak için basit bir adım olarak antibakteriyel sabunlar yerine sadece basit sabun ve su kullanılabilir veya antibakteriyel özellikteki temizlik ürünlerini seçerken dikkatli olabilirsiniz. Bu küçük değişikliklerle hem kendi sağlığınızı hem de çevremizi koruyabilirsiniz. Şimdi bir sonraki tehlikeli maddeye geçelim. Alev geciktirici maddeler. Ev yangınlarını önlemek için kullanılan bu maddeler içerdikleri PBDE kimyasalları nedeniyle ciddi sağlık riskleri taşıyabilir. Bu kimyasallar evde yaygın olarak bulunan plastiklerde ve kaplamalarda kullanılır. Ancak bu maddelere uzun süre maruz kalınması ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. PBDE'lerin bireylerde bilişsel fonksiyonları azaltma, düşük riskini artırma ve doğurganlık sorunlarına neden olduğu gözlemlenmiştir. PBDE'ler özellikle çocuk ürünlerinde yüksek oranda bulunur. Bebek bezlerinden yastıklara ve araç koltuklarına kadar birçok üründe bu kimyasallara rastlanabilir. Bu da özellikle çocukların sağlığını tehdit edebilir.
PBDE'lerden tamamen kaçınmak en sağlıklı çözümdür. Ancak bu maddelerin yaygın olarak kullanıldığı ürünlerde bunu başarmak zor olabilir. Bu durumda düzenli temizlik, evinizi sürekli havalandırma ve tozları minimumda tutma gibi yöntemlerle maruziyeti azaltabilirsiniz. Ayrıca ürün seçimlerinizde PBDE içermeyen veya daha az içeren alternatifleri tercih etmek de önemlidir. Mutfakta sıkça kullandığımız yapışmaz teflon tavalarda potansiyel tehlike taşıyor. Bu tür tavaların yapışmaz yüzeyleri temizlik işlerini kolaylaştırırken yüksek sıcaklıklarda salınan toksik buharlar sağlığınızı tehdit edebilir. Teflon tavaların yapışmaz yüzeyi ısınmaya başladığında toksik buharlar salabilir. Bu, tavayı aşırı ısıttığınızda veya kaplama hasar gördüğünde gerçekleşebilir. Bu zehirli buharların içinde PFC adı verilen kimyasallar bulunur. Bir kuşun saniyeler içinde ölmesine neden olan bu buharlar insanlar içinse grip benzeri semptomlara yol açabiliyor. İlk araştırmalar teflon tavaların yaydığı zehirli buharların kısırlık, düşük doğum ağırlığı, kolesterol artışı, anormal tiroid hormon düzeyleri, karaciğer enflamasyonu ve bağışıklık sistemi zayıflaması gibi sağlık sorunlarına yol açabileceğini göstermektedir. Teflon tavalara sağlıklı alternatifler arasında dökme demir veya bakır tavalar yer alır. Bu tür tavaların yapışmaz özelliklere sahip kaplamaları olmayabilir. Ancak sağlığınızı koruma açısından daha güvenli bir seçenektir. Ayrıca teflon tavaları kullanırken ısının aşırı yükselmemesine dikkat ederek olası zararları azaltabilirsiniz. Şimdi günlük yaşamımızın vazgeçilmezi olan plastik ürünlerin içinde gizlenen bir başka tehlike olan BPA'yı ve plastiklerin sağlığımıza etkilerini daha yakından inceleyelim. Bisfenol A veya kısaca BPA, plastik ürünlerin sertleştirilmesi ve korunması için kullanılan bir kimyasaldır. Plastik şişeler, su şişeleri, kapaklar, plastik kaplar ve hatta bazı konserve kapaklarında bulunabilir. BPA, plastik ürünlerde bulunan kaplamalardan gıdalara ve içeceklere geçebilir. Özellikle plastik şişeler güneş ışığı altında veya ısıtıldığında BPA'nın gıdalara geçme riski artar. Bu da BPA'nın tüketiciye ulaşma yollarından biridir. Araştırmalar BPA'nın insan sağlığını tehdit eden bir dizi potansiyel risk taşıdığını gösteriyor. Özellikle fetüslerde, bebeklerde ve küçük çocuklarda beyin davranışları ve prostat bezleri üzerinde olumsuz etkileri olabileceği belirtiliyor. BPA'dan korunmak için cam kaplar ve BPA'sız plastik ürünler tercih edilmelidir. Özellikle domates gibi asitik gıdaların plastik kaplarda saklanması BPA'nın gıdaya geçme riskini artırabilir. Ayrıca mikrodalga fırında plastik kapları kullanmak yerine cam kaplar veya seramik kaplar tercih edilmelidir.
Şimdi evinizin içinde ve çevresinde bulunan bir diğer tehlikeli madde olan formaldehide odaklanalım. Bu kimyasal pek çok üretim sürecinde kullanılırken maruziyeti ciddi sağlık riskleri taşıyabilir. Formaldehit mobilya üretiminde, duvar kağıtlarında, boyalarda, kumaşlarda, bakım ürünlerinde ve daha pek çok alanda kullanılır. Ayrıca bazı temizlik ürünleri ve tüketici ürünlerinde de bulunabilir. Kısa süreli maruziyet, göz, burun ve boğaz rahatsızlığı, öksürük, baş ağrısı, sersemlik gibi semptomlara neden olabilir. Ancak uzun süreli ve yüksek doz maruziyet kanser riski başta olmak üzere ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Formaldehit evde mobilyalardan, halılardan ve bazı temizlik ürünlerinden buharlaşabilir. Ayrıca sigara dumanı da formaldehit içerebilir ve iç mekan hava kalitesini olumsuz etkileyebilir. Evinizdeki formaldehit maruziyetini azaltmak için odaları sık sık havalandırmak, formaldehit içeren ürünleri dikkatli bir şekilde seçmek ve formaldehit içermeyen ürünleri tercih etmek önemlidir. Ayrıca bitkilerin formaldehiti filtreleme özelliğinden yararlanarak evinizde bitki yetiştirebilirsiniz. Son olarak evinizdeki zararlı böceklerle mücadele için kullandığınız sentetik böcek ilaçlarına bir göz atalım. Bu ilaçlar belki böcekleri uzak tutabilir. Ancak sağlığınıza ciddi zararlar verebilir. Araştırmalar sentetik böcek ilaçlarının bazı türlerinin kanserojen olabileceğini gösteriyor. Ayrıca bu ilaçlar çeşitli kanser türleriyle bağlantılı olabileceği düşünülen kimyasallar içerebiliyor. Çocuklar, hamile kadınlar, yaşlılar ve bağışıklık sistemi zayıf olan kişiler sentetik böcek ilaçlarına maruz kaldıklarında daha fazla risk altında olabilirler. Bu gruplar böcek ilaçlarının olumsuz etkilerine daha duyarlıdır. Evde zararlı böcekleri kontrol etmek için daha doğal ve çevre dostu yöntemlere başvurabilirsiniz. Örneğin pencere önlerinde fesleğen yetiştirerek sinekleri, lavanta yetiştirerek güveleri evinizden uzaklaştırabilirsiniz. Karıncalarınsa taze nane kokusundan pek hoşlanmadığı bilinir. Bunlar gibi basit değişikliklerle evinizde daha sağlıklı bir ortam yaratabilirsiniz. Sağlığınız ve çevreniz için küçük adımların büyük farklar yaratabileceğini unutmayın. Sağlık ve esenlikler dilerim.